Evet, gerçekten orada bir insanlık dramı yaşanıyor. Gerek hava şartları nedeniyle, gerek barındıkları çadırlar ve biriket evlerde ısınmakta zorlanıyorlar. Çetin geçti bu sene her yerde olduğu gibi orada da kış mevsimi. Dolayısıyla o insanların açlık, soğuk, mahrumiyetleri var. Bu mahrumiyetleri bizim İHH böyle bir çalışma başlatmış. Bizim de buna duyarsız kalmamız düşünülemezdi. Biz de Samsun Dernekleri Federasyonu olarak 1 tır kömür, 1 tır un ve 1 tır da gıda ve giyim malzemesi olarak 3 tırla katkıda bulunduk. Allah emeği geçen herkesten razı olsun. Yardım eden herkesten razı olsun. Ben federasyonum ve bağlı derneklerimle gurur duyuyorum. Böyle bir insani kampanyada duyarlılıklarını her zaman olduğu gibi gene gösterdiler ve biz de bu 50 tırlık filoya 3 tırla katkıda bulunduk Bursa'dan. İHH'ya da buradan çok teşekkür ediyorum. Böyle bir yardım kampanyasını başlattıkları için, vesile oldukları için tekrar ve tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Sıkıntıda olmamıza rağmen ya Rabbi, daha darda, daha sıkıntıda, savaşın her türlü sıkıntısını çeken çocuklara, hanımlara, ya Rabbi yetimlere el uzatan bu güzel ülkemizi, bu güzel vatanımızı, bu güzel devletimizi kıyamete kadar payidar eyle ya Rabbi.